Refakatçi misafirhanemiz çok güzel olmuş. Allah razı olsun yapanlardan, edenlerden, belediye başkanımızdan. Ben bunu yaşadım Samsun'da. Millet sedyelerin arasında yatıyorlardı. Ondan sonra arabalarda yatıyorlardı. Çok zor durumda. Her vilayette de böyle olmasını isteriz yani. Allah bin kere razı olsun. Burayı hususi olarak görmek için geldik yani. Bir gaziler olarak Gaziler Günü'nde. Çok güzel oldu. Emeği geçen herkese, belediye başkanımız olmak üzere herkese teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ben Ankara'da çok şeyi gördüm yani. Ben hastam vardı. Gerçekten böyle bir şey olması çok büyük bir nimet bilenler için. Yapanlardan da Allah razı olsun. Allah cümlesinden razı olsun. Sağ olun.
Ben bundan 3 sene önünde Ankara Tıp Fakültesi'nde mide ameliyatı geçirdim. 3,5 milyara 4 ay kaldım. 3,5 milyara ev kiraladım durdum. Bu bir yer burada olsaydı, ben de kalsaydım ne kadar iyi olurdu. Buraya yapana, edene, tutana, emeğe geçenlerin hepsine teşekkür ederim.